Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Size işe gelirken metro ile geldim bugün. Normalde kendi aracımla falan gelip gidiyorum. Bugün metroya kaldık. Gelirken bir video hazırlayayım dedim size. İnşallah beğenmişsinizdir. Şu an bizim iki tırın arasındayım. Gelirken de çekebildiğim kadar çektim. Araba biraz kalabalıktı. En sonu çekemedim. Kısa bir bölüm aldım size arabanın içinden. Zaten şimdi geldik. Metrodan iniyorum. Metronun oradan beni alıyorlar. Havalimanına getiriyorlar. Tır zaten burada. Şimdi arabamız yüklenmiş. Göstereyim arabanın içine. Bu benim tırım. Şu diğer arkadaşın tırı. Gördüğünüz gibi arabamız yüklü. Fazla yükümüz yok bugün. İzmir'e gidiyoruz tekrardan. Ben yazdırdım. Çünkü Ankara yolu biraz problemli şu an. Çalışma falan var, o yüzden gitmiyorum ben. Haftaya giderim Ankara'ya, o çalışmalar bitsin. Çok trafik çektim geçen hafta, o yüzden istemiyorum hiç. Şimdi arabamıza bir startı verelim. Marşa basayım. Tırcının ilk yapacağı şey terlikleri giymektir. Arabamızın içi tertemiz zaten. Evet, tırımızdayız çok şükür. Şimdi bir aslana startı vereyim.
Kaç gündür yatıyor. 76 saattir dinlenmede. Bir bakayım aküsünün durumuna falan. Evet, akümüz yarı yarıya inmiş. Dolap çalıştığı için yağ seviyemiz okey. Havamız bitmiş. Evet, basalım şimdi. Bismillah. Evet. Startı verdik. Maşallah. Evet canlar, gümrükçüyü bekliyorum. Arabayı şöyle açığa aldım. Kapakları kapatmak için. Dostlar, arabayı mühürledim. Kahve almaya geldim. Firmanın içindeyim. Şimdi arabaya geçiyorum. Yola çıkacağız. Evet. Yolcuyuz İzmir'e. Hadi bakalım, bismillah. Allah kazası belası vermeyi nasip etsin inşallah. Şöyle açalım. Sonra kahvemizi alalım. Kahve önemli. Düştük yollara yine arkadaşlar. Yükümüzü gösterdim zaten. O kadar bir yükümüz var. 2 mi 3 yok 3 ton ağırlığında toplamı. İzmir'e götüreceğiz. Şimdi yolda bir markete uğrayacağım. Yolda yemeğe bir şeyler alacağım. Bir de bir köfteci Yusuf'a uğrarım. Oradan da et tarzı şeyler alıyorum. Yolda iyi gidiyor protein. O şekilde işte yani benim geldiğim yer neresi? İşte burası Havaş. Metroya geldiğim zaman beni alıyorlar arkadaşlar buradaki şoförler. Yoksa bu kadar yol yürünmez yani, bakın daha gideceğiz. Şimdi buralarda değil. Daha var yani. Bugün hava çok güzel maşallah. 27 derece. Bu hafta İzmir'e gitmeyi ben istedim. Ankara'nın yolunda çalışma var diye duydum. Bayağı bir uzun bir mesafe, bir de eski yola falan vereceklermiş.
Vallahi arkadaşlar trafiği hiç sevmiyorum açıkçası. Dedim bir hafta İzmir'de. İzmir Ankara'ya göre daha yorucu. Nasıl yorucu? Biz İzmir'de serbest bölge falan çalıştığımız için. Ankara'da serbest bölge yok. Ankara'da gittim mi oradan yüklüyorlar tekrardan. Yani varıyorsun yatış ondan sonra yüklenene kadar. Ama İzmir'de öyle değil. İzmir'de erken kalkıyorsun. Serbest bölgeye gidiyorsun. Cart curt orada yükleme yapıyorsun falan. Sonra geliyorsun tekrar havalimanına, orada da bir yük alıyorsun. Bir de İzmir'den çıkman hemen hemen akşam 5'i buluyor. 4, 5, 6 yani. O yüzden Ankara'da o saatlere genelde kalmıyorsun. Ankara'da da kaldığımız oluyor da genelde kalmıyoruz yani. O yüzden İzmir Ankara'dan daha yorucu. Bu bir gerçek. Ama dedim bir hafta daha İzmir iyidir ya. Yolu güzel en azından. Dostlar Hüseyinli'ye geldik. Bizim tesisimiz az ileride. Zaten durduğum yeri biliyorsunuz. A101'in falan olduğu yer, bir mola tesisi. Şimdi bakın şurada bir şeyler dönüyor. Ne o? Evet, radar var. Tam oraya kurmuşlar. Evet, yemek alacağız arkadaşlar. Dostlar Köfteci Yusuf'tayım. Böyle bir de kola söyledim. Dürümlü kola. İçen böyle. Bana afiyet olsun. Arkadaşlar tırdayım. Aldıklarımı kısadan size bir göstereyim. Yerleştirdim tabii videoyu başlatmadan önce. Ama şöyle gösterebilirim. Şöyle bir tane cips aldım. Ketçaplı. Noodle aldım. Bir paket. Canım çekti. Ekmek aldım. Şöyle. Bunlar harici ne aldım? Ben hemen göstereyim size. Bir tane ice tea aldım. Şeftali. Şöyle kaşar aldım. Canım tost çekti. Yolda tost yapacağım.
Şunun sucuğu vardı. Şöyle sucuk aldım. Onun harici bir tane de sakız aldım. Yolda çiğnemeye iyi oluyor. Bir de şöyle elmalı kurabiye vardı. Kurabiye aldım. Çayın yanına. İzmir'e vardım da çok çay içiyorum orada. Bayağı çay tüketiyorum. Orada şey yaparız. Bir de bitiremedim şeyde. Köfteci Yusuf'tan kola almıştım. İşte arabayı da çalıştırdım. Hazırız şu an. Zaten 45'imizi yapmışız burada. Ama iyi durmuşuz. 49 dakika olmuş duralı. Besmele çekerek çıkabiliriz yani. Herhangi bir eksiğimiz yok çok şükür. Yola devam. Bu A101'den aldım. Adı şu. Elmalı kurabiye diye. Felaket güzel tadı var. Tam böyle çayın yanına yemelik. Tavsiyemdir. Bana afiyet olsun. Dostlar burada Bursa'nın kuzey yeri tesisi. Burada da Burger King, Popeyes falan var. Ben de Popeyes'i biraz seviyorum. Canım çekti şimdi. Onu almaya duruyorum. Şimdi orası genelde dolu oluyor. Ben bu tırı buraya sığdırırım. Ben buraya bu tırı sığdırırım. Öyle birazcık sürttüre sürttüre dallara. Az da şöyle dubaya sıfırladığımız zaman. Ben dedim ama sığdırırım dediysem sığdırırım. Şöyle bir yer. Şurada işte şey var. Şöyle bir şey koymuşlar, taş. Önünde de bu var. Böyle bir taş var. Yeterli bir alan vardı. Abo, arabanın önüne attı. Takılana bak. Bu neymiş be böyle? Sen nasıl bir böceksin? Evet, aldık Popeyes'imizi. Ama tesis çok kalabalık yani. Çekme yer yok ki, baksanıza. Şimdi biraz boşalmış da ilk girdiğimde daha bir yoğundu. Şuraya da bırakılabilir. Dostlar ben bayağı bir geldim. Diyor almadım ama şimdi çay içmeye durdum. Nereydi bura? Balıkesir kuzeydeyim. Karnım daha acıkmadı. Yeni yemek yemiştik zaten. Şimdi burada bir çay içeceğim. 45 molasına durdum. Araba 45'ini yapsın.
Dostlar, şöyle tesise durdum. İzmir'in girişindeyim. Noodle aldım demiştim ya. <laughs> Onu bir şöyle tavada deneyeyim dedim. Çünkü tencerem yok. Ama böyle de oldu gibi. Zaten bundan iyisi Şam'da kayısı. Bir tadına bakacağım. Doğru mu yaptım yanlış mı bilmiyorum. Şu an Havaş'a geldik. İzmir'deyiz. Evet, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İzmir'e vardık. Aracımızı da park ettik. Takografımızı da yatara çekelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Desteğinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim şimdiden. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.